Yanımdakilerden birine karşı kalbimde bir soğukluk olmaya başladı. Dur bakalım. Hayrola? İhaneti senin haricinde iki kişiye konduramam. Yakında göreceğiz.
Altay abi.
Söyle Reşat.
E, Mira Hanım geldi de ama içeri girmeyecekmiş. Hazır mı diye soruyor. Ne diyeyim?
Hazır de Reşat.
Altay Usta. Gelecekmiş de diyeyim mi?
De Reşat.
Tamam usta.
Piyango bize vurdu. Rota Paolo Otel.
Pavolo Otel'e gitmemen gerektiğini söylemiştim. Unuttum.
Unutmadım. Merak etme.
İyi. Dikkatli ol diyeceğim de belli ki senin bir planın var. Gazan mübarek ola.
Sağ ol.
Konuşmamız gereken bir şey var sanırım.
Mevzuyu biliyorum Mira. Ahmet Hemşinli. Rahat ol. Onlardan gizlim saklım yok. Onların da benden gizlisi saklısı olmaz.
Bu işin bir an önce tamamlanması lazım Doğan.
Vallahi ben anamdan bir kere doğdum. Doğumun da ölümün de tekrarı olmaz. Denedim olmadı. Benden bu kadar.
Bence bir daha düşün. Beş numaraya bu söylediklerini iletmemi istemezsin herhalde.
Benim adım Hıdır. Elimden gelen budur. Bu saatten sonra istediğini istediğini söyleyebilirsin.
Doğan bunun isyan anlamına geldiğini farkındasın değil mi?
Dünya yansa içinde yorganım yok. Bana istediğinizi yapabilirsiniz. Hadi eyvallah.
Ne oldu, şaşırmış gibisin?
Önemli bir şey değil. Doğan arada delirir böyle. Nereye gideceğimizi sordu mu?
Sordu.
Oteli biliyor yani.
Yok, söylemedim. Biraz romantizm yaşamaya ihtiyacım var dedim, bitti. Atla gidelim. Zaman kaybetmeyelim.